Para Bilgi kanal izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Evet, biraz önce bu haftaki ilk Sermaye Piyasası Kurulu bülteni 2023'e 47 09 08 2023 yayınlandı arkadaşlar. Ve buradan iki tane şirketin halka arza onay çıktı. Bay Döner Restoranları Anonim Şirketi ve Enerya Enerji Anonim Şirketi. Bay Döner 70 milyon liralık sermayesini 14 milyon bedelli ve 4 milyon da mevcut pay satışı ile birlikte 84 milyon liraya çıkarmak istiyor. Bir de mevcut pay satışı var arkadaşlar ayrıyeten. 21 liradan satış gerçekleştirecek. Enerya Enerji Anonim Şirketi 120 milyon lira mevcut sermayesini 145 milyon liraya çıkarmak istiyor. 25 milyon liralık bir bedel sermaye arttırımı yapacak. Ayrıca 14 milyon lirada mevcut pay satışı var. 88 lira 76 kuruş arkadaşlar Enerya Enerji Anonim Şirketi oldukça pahalı ve yüksek bir, yani miktar olarak yüksek gözüküyor şu anki duruma baktığınızda. Buna göre Bay Döner'in ortaklarından Feridun Tuncer'e ait 2 milyon TL ve Levent Yılmaz'a ait 2 milyon TL'lik nominal değerli B grubu paylarının satışı da 21 liradan yapılacakmış. Mevcut ortaklardan Enerya için Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım Anonim Şirketi'ne ait 14 milyon lira nominal değerli B grubu paylarının satışı gerçekleştirilecekmiş. Biri 88 lira 76 kuruş arkadaşlar, biri 21 lira. Hangi halka arza katılmak istiyorsanız bundan sonra kanalımızı takip ederek halka arzlarla ilgili bütün bilgileri buradan bulabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.